<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber benim üzerinde daha önceden Coldman modu, Giant Alex modu ve Load Ultra F modu yaptım. Bunların linkini güncelledim arkadaşlar. Şöyle. Bu arada Giant Alex'in modunun linkini şu anda bu videoyu izlerseniz atmış oldum. Şimdi ben daha önceden Coldman modunu yaptım ama linkinde bir sorun olduğunu ve erişim istediğini söylediler ve ben bu durumu düzelttim arkadaşlar. Artık erişim istemiyor. Load Ultra F modunu da güncelledim. Yani linkini güncelledim. Ve Giant Alex'in de linki geldi ve güncel bir şekilde. Ne oluyor lan? Oğlum çok korktum. Minecraft'ın sesi böyle. Oğlum çok korkutucu lan. Lan kapat şu sesi. De sesi de fullemişim. Bu arkadaşlar, bu niye her yer böyle bozuk diye sorabilirsiniz. Hiçbir fikrim yok. Sunucuya bir girdim, her yer böyle. Ama korktum ilk başta. Neyse, yani açıklama videosuydu. Hoşçakalın. Bye bye.